Tanrılar insanlara bir hediye verdi ama bu hediye bir tuzaktı. Zeus, insanları cezalandırmak için bir kadın yarattı, Pandora. Ona hem büyük bir güzellik hem de merak duygusu verdi. Yanına da gizemli bir kutu verdi. Ama bir şartla, kutuyu asla açmamalısın. Pandora başta bu kurala uydu. Kutuyu açmamaya direndi. Ama içindeki merak zamanla büyüdü. Dayanılmaz bir hal aldı. Ve bir gün kapağı araladı. Kutunun içinden dünyaya korkunç şeyler yayıldı. Savaşlar, hastalıklar, kıtlıklar, acılar. İnsanlık, daha önce hiç bilmediği kötülüklerle tanıştı. Tam kutuyu kapatacakken dibinde bir şeyin kaldığını fark etti. O şey umuttu. Tüm kötülüklere rağmen insanlara dayanma gücü veren o son şey. Pandora'nın kutusu açıldı ama umut içeride kaldı. Bu bir lanet miydi? Yoksa kurtuluşun kendisi mi?